Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karavanımızın elektrik tesisatını tanıtıyoruz. Ee, ilk öncelikle sigortamızı tanıtacağız. Gücümüzü nereden alıyoruz? İnvertörümüzü tanıtacağız. Dolumu nasıl yapıyoruz? Hepsini tanıtacağız arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle sigortamıza bir bakalım. Burada iki tane arkadaşlar sağda on iki voltluk e, sigortalarımız var. En sağda arkadaşlar gündüz ledlerimiz var. Onun yanında ise onun yanında ise iki tane sarı ledimiz var. Bu da akşam arkadaşlar uyurken mesela hani, e, gece lambası kullanan arkadaşlarımız için bunu açıp böyle loş ışıkta uyuyabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ikisini de yakabiliyoruz. Şöyle gösterelim. İkisini de yakabiliyoruz. Bunun yanında arkadaşlar şunu yakalım. Bunun yanında arkadaşlar iki yüz yirmilerimiz var. Şimdi bu televizyon bölmesi arkadaşlar. Daha televizyonumuz yok ama e, şuraya televizyon koyacağız arkadaşlar. Daha yapım aşamasında. Burada televizyon prizimiz var. Şöyle takalım, test edelim. Şöyle göstereyim. Burada televizyon prizimiz var arkadaşlar. Ee, buraya bir tane televizyon gelecek. Evet. Burada da yatak prizlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tarafta. Bunlar da akşam yattığınız zaman telefonlarınızı şarj etmek için. Ama bunlar da iki yüz yirmi iki. Şöyle göstereyim. Bir sağda bir solda iki tane prizimiz var arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. İki tane prizimiz var arkadaşlar. Ee, bunun yanında arkadaşlar buzdolabımız var. Buzdolabı şöyle göstereyim. Buzdolabımız da böyle arkadaşlar. Yani e, mutfak tezgahımızın altına buzdolabı koyduk. E, bunun yanında arkadaşlar o sigortamızı açtığımız zaman bir tane de dolaplarımızın altında prizimiz var. Şöyle göstereyim. Bunu da işte e, burada mutfakta çalışırken e, bir şeyler takabilirsiniz. Örneğin lamba takabilirsiniz. Bir şeyler takabilirsiniz yani. E, bunu da kapatalım. Bir tane projektör sigortamız var arkadaşlar. E, projektörümüz daha alınmadı ama alındığı zaman buraya takılacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, bunun amacı ise arkadaşlar akşam dışarıda oturduğunuz zaman, akşam dışarıda oturduğunuz zaman hani buraya projektör takacaksınız. Hem oturduğunuz alanı aydınlatacaksınız hem de önünüzü göreceksiniz. Yani bunun amacı o. E, şimdi şöyle e, size asıl kaynağını getireyim yani. Asıl bunların kaynağı, asıl başı. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir tane akümüz, bir tane de invertörümüz var. Bir tane de burada ölçüm şeyimiz var, cihazımız var. Ee, normalde on dört voltu gösteriyor ama şu anda on ikide.
Yani çünkü bayağıdır araba çalışmıyor ve gerçekten çok fazla kullandık. E, flex'ini kullandık, şeyini kullandık. Onun için bayağı birazcık bitti. E, şimdi arkadaşlar size şöyle e, bir şey söyleyeyim. E, biz bunu dün test ettik arkadaşlar. Buzdolabımızı e, çalıştırdık. Yani dedik acaba iki aküyle ne kadar gidebilir? Şimdi iki akü dedim. Burada bir akü var. Onu da anlatacağım. İki aküyle ne kadar gidebilir dedik. E, toplam arkadaşlar yirmi beş saat gitti. Hani yirmi beş saatten sonra çalışıyordu ama e, bizim ayarımız sondaydı. Bunların derece ayarları var. Şöyle göstereyim. Ayarımız sondaydı arkadaşlar. Hani e, buzdolabı kendini bir dereceye indirdikten sonra çalışıyor ya. Çalışırken böyle lambalar gel git yapıyordu. Onun için biz de kapattık. Hani dedik yirmi beş saat götürebiliyormuş dedik. Ee, şimdi şöyle tanıtayım arkadaşlar size. Bir tane burada yüz beş amper aküm var. Ee, bu akü jel akü değil arkadaşlar. Bu akü araba aküsü. Ee, bir tane de arkadaşlar arabanın aküsü var. Yani arabanın kendi aküsü var. yüz beş amper. O da e, ikisi, yani şöyle söyleyeyim, ikisi de araba aküsü. Şimdi biz bunların bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptık? Onu da söyleyeyim. İlk öncelikle biz buradan fazladan aldık arkadaşlar. Buradan arabanın aşağısına indik. Arabanın altından böyle arabanın aküsüne kadar götürdük arkadaşlar. Yani kablo aşağıdan gitti. Ayrıca buradan da bir kablo aldık arkadaşlar. Arabanın şuradan şu tarafına şase yaptık arkadaşlar. Şuraya şase yaptık. Yani fazı aküden, şaseyi de arabadan aldık yani. Ee, şimdi neden böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Bizim aracımızda güneş paneli yok. Yani güneş paneli kullanmadık. Çünkü böyle yaptığımızda daha mantıklı olarak geldi bize ve daha güzel geldi. Onun için güneş paneli koymadık arkadaşlar. Ee, şimdi ne yaptık dersiniz? Arabayı çalıştırdığımız zaman arabanın zaten şarj dinamosu kendi aküsü, kendi aküsünü dolduruyor. Ayrıyetten oradaki faz bu aküyü de dolduruyor. Yani şarj dinamosu iki aküyü de dolduruyor. Bunun dolduğunu, ikisinin de dolduğunu nereden anlıyoruz? Burada bir tane ölçüm aldık. Ee, iki akü, yani yüz beş iki akü araba aküsü on dört, on dört nokta bir ampere falan geldiğinde ikisi de dolmuş oluyor arkadaşlar. Biz böyle bir sistem yaptık. Ee, memnunuz gerçekten, hani güneş panelinden daha memnunuz. Eğer güneş paneli almaya kalksaydık en azından bir iki üç bin lira daha, e, şey yapıyordu. Maliyet gerektiriyordu. E, ayrıyetten hani biz iki üç bin lira ona vereceğimize hani siz de böyle yapabilirsiniz. Bir iki tane daha akü alabilirsiniz yani buraya. Hani on saat gideceğine yirmi saat gider. yirmi saat gideceğine otuz saat gider. Hani akü aldıkça şey yapar, o güneş panelini kapatırsınız yani.
Ee, ayrıca başka diyeceğim bir şey var mı? He, akü dolumu dediğim gibi buzdolabını yirmi beş saat falan çalıştırdı arkadaşlar. Ee, şey yapıyoruz. Arada bir mesela ne yapıyoruz? Hani siz illaki yirmi beş saatte bir değil. Arada bir mesela beş altı saatte, on saatte, on bir saatte mesela artık ne zaman canınız isterse arabayı beş dakika, altı dakika, on dakika çalıştırın arkadaşlar. Aküler zaten kendi kendine doluyor on dakikada. Şimdi burada bir tane arkadaşlar invertörümüz var. bin iki yüz wattlık bir invertörümüz var. Modifiye sinüs. Hani bin iki yüz wattlığı bize yeterli olacağını düşündük arkadaşlar. Hani fazlasına da gerek duymadık aslında işin gerçeği. Ee, burada bir tane dediğim gibi invertörüm var. Buradan, e, aşağıdan kutuplardan buraya güç alıyoruz. Eksisini artısını güç alıyoruz. Ee, şu an kapatayım mesela. Açtığım zaman şu anda elektrik var. Tüm, e, arabanın içine elektrik gidiyor. İnvertörümüzde iki tane priz, bir tane U S B bulunmakta. Hani elektrik tesisatım böyle arkadaşlar. Bir adet de buradan, bir adet de buradan kablo aldık arkadaşlar. Kablo aldık. O kablodan hemen, ee, tezgahımızın yanından çıkıyor arkadaşlar. Kablomuz şu. Bu kablo da arkadaşlar hidroforun kablosu. Buraya da hidroforu bağlayacağız. Hidroforu da dediğim gibi tanıtacağım size. Şöyle göstereyim. on iki wattlık bir hidrafor. Gerçekten çok güzel. Size bunu tanıtacağım arkadaşlar. Hani, e, diyeceğim elektrik tesisatı böyle arkadaşlar. Dediğim gibi buraya bir televizyon gelecek. Burada bir adet prizimiz var. E, buraya projektör gelecek. Burada bir adet prizimiz var. E, iki tane yatak başlarında var arkadaşlar. Bunlar da işte dediğim gibi telefon şarj edersiniz, laptopunuzu şarj edersiniz. Hani o size kalmış artık. İki tane burada prizimiz var. Bir tane tezgahın altında prizimiz var. İki tane invertörün kendi prizi var arkadaşlar. Bir tane de U S B'miz var. Onlar da, e, invertörün kendine. Elektrik tesisatımız böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. E, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.